Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Borsa İstanbul'a uzun vadeden kısa vadeye doğru bir çalışma yapacağız. Şimdi Borsa İstanbul'un bir haftalık grafiği karşınızda duruyor. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Eğer bir düşüş gerçekleşirse ki o video tarihinde yaklaşık 11.300 seviyesindeydi Borsa İstanbul. Orada o videomda bahsetmiştim ki ufak bir düzeltme gelse dahi bence bir alım fırsatı olacaktır. Daha sonra çünkü daha yüksek hedeflerimiz vardı. Dolar bazında 440 dolar bir hedefimiz vardı. Şimdi o hedefimiz değişti mi, değişmedi mi, güncellendi mi hep birlikte bakacağız. Şimdi Borsa İstanbul'a haftalık olarak baktığımızda şöyle yatay bir piyasadan çıktığını görüyoruz. Şöyle çizerek göstereyim. Bir ABC düzeltmesi şeklinde şöyle yatay piyasadan kurtulduğunu görüyoruz. Çünkü kanal kırılımı da olmuş. Şu kanalı uzattığımızda daha net görünüyor. Şöyle kanal kırılımı da olmuş. Bayağı bir retest onay alıp üzerine çıkmış görünüyor. Aslında ben Borsa İstanbul'a bakmayı, dolar bazında bakmayı daha doğru buluyorum. Şöyle geçersek. Burada şöyle uzun vadeli bir grafiğimizi açtığımızda şöyle bir 440 dolar bir hedefimiz var. Şöyle yatay atalım. Bu 440 dolar hedefi nereden geliyor derseniz bu 440 dolar hedefi şuradaki boşluktan geliyor. 2013 yılındaki boşluktan, yani şuradaki boşluktan ben bu sene içerisinde bu boşluğu tekrardan doldurmaya gelebileceğini düşünüyorum fiyatın. Hele ki şöyle bir şunları kaldıracağım arkadaşlar. Kafamız karışmasın diye. Şöyle. Yani bence Borsa İstanbul düşecek diyenler bence yani bilmiyorum hata yapıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü ben burada yatırımlarımı tekrardan arttırmaya başladım. Tekrardan buraya ağırlık vermeye başladım. Sanırım bu kadar alan bize yeter. Şöyle. Burada da şöyle bakarsanız eğer klasik teknik analizde de tobo dediğimiz ters omuz baş omuz. Yani şöyle omuz, şöyle baş ve omuz görüyoruz. Bu omuz başlarının hedefi öncelikle şöyle çizeceğim. Şöyle. Öncelikle bir omuz boyu kadar gider. Bu omuz baş omuz ters obonun hedefi. O da şöyle attığımda zaten 470 dolara gösteriyor. Omuzun değeri. Bizim de zaten hedefimiz 440 dolar, 450 dolardaki şu gap, şu boşluğumuz. Biz yani bize buraya kadar çıksa bile benim için gerçekten yeterli. Onun üzerinde de gözüm yok. Çünkü oradan sonra farklı senaryolarım da var düşüş yönlü. Ama şimdi orada bile değiliz. Yani ucunda sayılırız. O yolun hala başında sayılırız.
Farz edelim bu 440 doları da geçmeye başlarsa o zaman şöyle yaparız. Bu kez de başın hedefini alırız. Şöyle omuzun hedefine ulaştığımızda kırılım noktasına koyarız ve 900 dolar gibi bir hedefi var. Ancak şu an bunları konuşmak için çok ama çok erken. Öncelikle bir 440 dolar hedefimize ulaşsın. Biz de bir bakalım düşecek gibi mi yoksa yükselecek gibi mi? Ona göre hep birlikte yine burada sizlere aydınlatıcı videolar yaparım. Kendim ne yaptığımla ilgili. Yani bu genelde şöyle birebir de yapabilir ABC'ler veya 1.618 gibi şöyle 1200 dolara kadar da gidebilir. Şöyle uzun vadeli kanalımı da görüyorsunuz zaten. Şöyle gösterdiğim zaman fiyat kanalın tepesine gelince düşmüş. Kanalın dibine gelince yükselmeye başlamış. Orta kanalda böyle biraz oyalanmış, düşmüş, çıkmış. Tekrardan onun için bu kanalın çalışabileceğini düşünüyorum ben şahsen. O yüzden şöyle 1250 dolar da hedef görünüyor. Yani çakışmaya da baktığımda şöyle 2028'in Nisan ayında belki 1250 dolar gibi bir hedef de olabilir. Fakat buna güvenerek sakın yatırım yapmayın. Yani bu çok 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 sonraki hedeflerden bahsediyorum. Şu an böyle bir şey benim için zaten hedef değil. Benim ilk hedefim 440 dolar. Buraya gidebileceğini düşünüyorum. Şuradaki boşluğu doldurabileceğini düşünüyorum. Ancak 1250 dolar ve 1000 dolar için çok ama çok erken olduğunu, Türkiye'de bazı şeylerin gerçekten değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Belki seçimle Türkiye'de yerel seçimlerle ilgili bir değişiklik de olmasıyla birlikte o seviyelerin gelebileceğini düşünüyorum. Şu an benim için 900 dolar ve 1200 dolar seviyesi pek muhtemel değil. Ancak 440 dolar, 450 dolar seviyesi çok çok olası. Şimdi çok uzattık. Çok uzattık. Şöyle günlük grafiğe geçelim. Günlük grafikte bazı aklımızı karıştıran noktalar var. Şöyle. Geçen ayki yaptığım yayında 270 dolar seviyesindeyken ben satmıştım. Elimdeki endeks fonlarını da endekse yakın ilerleyen Türk Hava Yolları, Koç Holding gibi fonları da satmıştım. Pazartesi günü şurada. Evet. 25 Ağustos 2025'te. Yani şu mumda ben elimdeki bütün her şeyi sattım. Şurada da yani 9 Eylül'de de tekrardan yerine koydum. Benden sonra tekrar bir düştü ama ondan sonra zaten 2 gün düştü. Şöyle 2 gün düştü. Ondan sonra toparladı. Gelen mumlar zaten ortada. Şimdi 9 Eylül'de video yapamadık. Şimdi yapıyoruz. Ne bekliyoruz ona bakalım. Şimdi arkadaşlar burası bir şöyle birinci dalga bitmiş. 2. Çünkü şu yükseliş çok hızlı gerçekleşiyor ve şu düşüş de bayağı bir sert oldu. Dördüncü dalgalar genelde yatay veya böyle çok sert olmayan dalgalardır. Dördüncü dalgalar böyle alıcılarla satıcıların dengede olduğu bir dalgadır.
O yüzden fazla düşüşler olmaz yani dördüncü dalgada. Sert düşüşler genelde ikinci dalgalarda olur. Şimdi şu düşüşe baktığımda şöyle 3-4 diye yapıştıralım. Şu düşüşe baktığımda yani ben çok sert bir düşüş görüyorum. O yüzden buranın şöyle birinci dalga, buranın da ikinci dalga olabileceğini, üçüncü dalga yükselişine başlamış olabileceğimizi düşünüyorum. Fakat bunda %100 emin değilim. Niye emin değilim? Çünkü şu sayımıma göre de hala şu an 1, 2, 3, şurası olacaktı. 3. Dalgadan bahsediyorum. 3, 4 ve 5. dalganın da içinde olabiliriz. Yani şöyle tekrardan şuradaki boşluğa gelirsek, yani şöyle 290, 288 dolardaki boşluğa gelirsek, şuraya da dikey atalım. 288 dolardaki boşluğa da dikey atalım. Tekrardan buraya gelirsek şu çizgiyi de kaldıralım. Tekrardan böyle bir 288 dolara gelir de eğer düşersek, endeks düşerse böyle tekrardan 250-260 dolarlara düşerse deriz ki bu birinci dalga burada değilmiş. Birinci dalga buradaymış. İkinci dalgamız da burası olur. Ondan sonraki beklediğimiz 3, 4, 5, 440 dolara giden yolculuğa başlamış olabiliriz diye düşünüyorum. Ancak şu anki duruma baktığımda da yani ikisi de benim için çok olağan. İkisi de benim için çok olası. Şu yükseliş de bayağı bir 5 yükselişi gibi durmuyor. 5. dalganın yükselişi gibi durmuyor. Çok hacimli ilerliyor. Bayağı sert mumlar atarak ilerliyor. Şimdi RSI'ye da bakarsak şöyle RSI'da bir şişme görüyoruz. Bu genelde 3. dalgalarda olur. Ancak bu 270 dolar seviyesinde üzerine çıkar ve çok da üzerini geçersek bunun bir 3. dalga olmadığını düşüneceğiz. Burayı tekrardan birinci dalga olarak etiketleyeceğiz. Şöyle. Yani bunları vakit kaybetmeyin diye söylüyorum arkadaşlar. Bu bir 5. dalga olup da düşerse diye beklemeyin diye söylüyorum. Çünkü hareket hızlı gerçekleşiyor. Oyun dışında çok çabuk kalabilirsiniz. Bir anda bakmışsınız ki endeks 350 dolara gelmiş. Ondan sonra yükselir mi yükselir mi demenizi ve yükselişi kaçırmanızı istemediğimden bunları söylüyorum. Ancak düşüş riski de var, yani 5. dalga olma olasılığımız da var. Ben şu an buna göre ilerliyorum. 1-2'ye göre ilerliyorum. Tam yüklü alım yapmadım fakat pozisyonlarımı eskiye göre çok çok arttırdım. Yani pazartesi sattığımın yerine çok çok daha fazla koydum. Misal 10 lot sattıysam 20 lot olarak geri tekrardan koydum yani. Şuralarda hem düşüşten kar ettiğim için fazla koydum hem de üstüne ekstradan para ekleyerekten koydum. Şu an benim aklımdaki senaryo bu. Buradan şöyle çizeceğim.
Şöyle bir birinci dalga, ikinci dalga, şöyle 3, 4 ve 5 şeklinde 400 dolar, 440 dolara kadar bence yükselişin başlamış olabileceğini düşünüyorum. Eğer buraya da gelirse yani şöyle bir 1-2 olasılığı da çok mantıklı. Şöyle çizeceğim. O da niye mantıklı? Çünkü klasik teknik analize de bakıyoruz. Her şey Elliott değil. Diğer analiz yöntemlerine de bakıyoruz. Şimdi şurayı komple bir kaldıralım arkadaşlar. Çok karışık oldu. Şöyle. 1-2 neden mantıklı? Şöyle 1-2 neden mantıklı? Yani buranın 3 olduğunu düşünürsek 4. dalga ve 5. dalganın geldiğini, yani 1. dalganın şurada bittiğini düşünürsek. 1-2 neden mantıklı? Şöyle tekrardan bir 250 dolar seviyesine gelip 3, 4 ve 5 şeklinde yükselebilir diye düşünüyorum. Niye? Burada da az önceki bahsettiğim şöyle omuz, baş, şöyle baş ve tekrardan omuzu oluşturmaya geliyor olabilir. Fakat bu her zaman böyle obo şeklinde ilerlemez. Bazen böyle bunun üstüne çıkar. Şöyle bir dal çık yapar. Hedefine öyle gider yani. Her zaman böyle omuz oldu, baş oldu, tekrardan bir omuz olacaktır diye şöyle yani çizerek anlatacağım. Omuz oldu. Şöyle. Başı da oldu. Şöyle omuz baş da oldu. Tekrardan böyle bir omuz yapacak diye bir şey yok. Yani bunu aklınızdan çıkartın. Bunun üstüne çıkıp böyle dal çık yaparak hedefine de ulaşabilir. Buna da Libra formasyon diyoruz. Aklınızın bir köşesinde dursun. O yüzden bence şu an açıkta kalmamak için bir miktar Borsa İstanbul'a ağırlık verebilirsiniz. Eğer dışarıdan bir para çekebilirseniz. Örneğin altından belki buraya bir miktar kaydırabilirsiniz. Altında da çünkü son dalgalarda olduğumuzu düşünüyorum. Dolar bazında ons altın için konuşuyorum. Gram altın için konuşmuyorum. Altından belki buraya bir miktar para kaydırılabilir. Çünkü ben ufak bir miktarını kaydırdım riske ederek. Gümüşten ufak bir miktar buraya para kaydırılabilir. Bitcoin'den buraya ufak bir miktar para kaydırılabilir. Ancak çok da yüklü girmeyelim. Çünkü bizim borsamız gerçekten riskli bir borsa. Ancak ben bu riskin alınabilecek bir risk olduğunu düşünüyorum. Çünkü buradan bile alsak, yani bugünkü fiyattan çok sabırsızız. Şöyle 440 dolar hedefimize gitse ne kadar para kazandırır? %63 dolar bazında bir para kazandırır. Bence altında bir sene içinde bu rakamı yakalamak benim için çok zor. Forex'te yakalayabiliriz ancak spot böyle kaldıraçlı şekilde tutarak yakalamayabiliriz. Gümüşte belki yakalanabilir bir sene içerisinde. Ancak gümüşte de dalgaların sayımımızın sonuna geldiğimiz için orada da böyle bir şey düşünmüyorum. Yani %63'lük bir getiri potansiyeli olabileceğini düşünüyorum. Ancak Borsa İstanbul'da böyle bir potansiyel olabileceğini düşünüyorum. O yüzden ben buraya yatırımlarımı bir miktar arttırdım. Bu hafta sonu da bir miktar daha yatırım hesabıma nakit ekleyip pazartesinden itibaren banka hisselerine emir vermeyi düşünüyorum. Çünkü yükselişin banka ağırlıklı olabileceğini düşünüyorum. Diğer hisseler de gidecektir. Ancak bankalarda çok daha büyük yükselişler görebileceğimizi düşünüyorum. Benim favori bankam da birincisi Yapı Kredi, ikincisi de İş Bankası'dır.
Bu hafta sonu aktardığım paranın çok büyük bir kısmıyla da zaten Yapı Kredi ve Koç Holding almayı düşünüyorum. Portföyümdeki hisseleri de eğer merak ediyorsanız onunla da ilgili bir video yapabilirim. Hangi hisselerde beklentilerim ne, bende hangi hisseler var, nereye kadar yükselebilirler, nereye kadar dolar bazında çıkabilirler gibi aklınızda sorular varsa yorumlarda belirtin. Benim bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En kısa sürede bir 100 abone hedefim var. İnşallah sizlerin desteği sayesinde bu hedefime ulaşırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.